Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili aktif hale getirirseniz beni desteklemek amacıyla attığım tüm videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım model şu renkten oluşuyor arkadaşlar. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine de lila ile krem rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmaya da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl seviyorsanız, nasıl tercih ediyorsanız sizlere bırakıyorum. Ve kullanacağım tığım 21 numara. Bugün sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağım modelde bu arkadaşlar. Yine farklı ve güzel duran bir model oldu. Şöyle yaprağını gördüğünüz gibi çok farklı yaptım. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Çıtı pıtı ve değişik oldu. Ara boşluğuna da herhangi bir şey yerleştirmedim arkadaşlar. 3 tane zincir çekerek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 kez ilerledikten sonra yuvayı oluşturan bölüme geçtim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız arkadaşlar. Ve ara boşluğuna pırpır yerleştirmek isterseniz de diğer videolarından seçim yapıp yerleştirebilirsiniz. Yine sizlere kalan bir şey arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 kez ilerlemişim. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekip hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 7 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Yuvayı oluşturan bölümü 7 tane zincir ve hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra modeli ters çevirdim ve yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. 7 tane sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bu 7 oldu. Ve son şöyle sık iğne yaptıktan sonra 7 tane zincir çekip yuvayı oluşturmuştum. O sık iğnenin içine giriş yapıyorum.
Ve kapattıktan sonra modeli ön yüze çevirdim arkadaşlar. Modelde bir tane yaprağımız var. Şimdi yaprak aşamasını anlatacağım. Ve bir kez doladıktan sonra hemen sıradaki sık iğnenin içine giriş yaptım tepeden ve 2 2 çektim. Bir kez doladım. Sıradakine giriş yaptım ve önce 1, sonra 2 ve sonra 2 çektim. 2 kez doladım. Yine sıradakine giriş yapıyorum ve 2, 2 ve 2 çektim. 2 kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum. Ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çektim. 2 kez doladım ve sıradakine giriş yaptım. Ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir. Hemen son yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi buraya sayacağım arkadaşlar. Daha önce hazırlamıştım. 2, 4, 6 tane sık iğne dolgusu yapmışım. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. 2, 3, 4, 5 ve bu 6 oldu. Ve sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. Yine sık iğnenin tepesinden giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve şimdi 1, 2 ve 3 zincir 2 kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum yine. Ve 2, 2 ve 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir, 6 tane zincir yuvayı oluşturacak. Hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 3 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. 1, 2 ve bu 3 oldu. Ve sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi 1, 2 ve 3 tane zincir, hemen sıradaki kutucuğa giriş yaptım tığ batıda. Sık iğne ile kapattım tekrardan. Ve üçer zincir çekerek yine ilerliyorum arkadaşlar. Modelin çimeni bu kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çimeni çok kolay ilerliyor. Ben tüm modellere kolay diyorum. Yeter ki eliniz yatkın olsun arkadaşlar. Hemen hemen tüm videolarımda da bunu belirtiyorum. Eliniz yatkın olduktan sonra gerçekten zor olan model yok. Şöyle göstereyim. Yapmış oldum. Şimdi motif aşamasını anlatacağım sizlere.
Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve oluşturduğum yuvaya giriş yaptım. İpimi öncelikle yuvaya sık iğne işlemiyle sabitliyorum. İpimi sabitledikten sonra 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir, pardon 7 zincir olacak. 2, 4, 6 ve 7 olacak. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan 7 zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 7 zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 ve bununla beraber 6 olacak toplamda. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Ve bu 5. oldu. 5 tane yaptıktan sonra şimdi 7 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Bununla beraber 7 olacak arkadaşlar. Son sırasında yine 3 tane zincir çekerek yuvaya giriş yapıp kapatacağım. Sık iğne ile onunla beraber 6. tamamlanacak. Şimdi 7 tane zincir çektikten sonra sıradaki 7 tane zincirden oluşan pırpırların tepesinden hemen sıradakine giriş yapıyorum. Tepesinden ve sık iğne ile bağladım. 7 tane zinciri ara geçişte 5 tane zincir ve sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Yeniden 5 zincir giriş yaptım sıradakine ve sık iğne ile bağladım. Ara geçişte 5 zincir. Evet arkadaşlar. Ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5 tane yuvamız oluştu. Hemen sıradakine giriş yaptım sık iğne ile, ardından 1, 2 ve 3 zincir 2 kez doladım, giriş yaptım. 2, 2 ve 2 çektim, kapattım. 2 kez doladım, giriş yaptım ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. 4 tane üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar. Ve bu dördüncü. 4 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra 1, 2 ve 3 zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra ilkini yapmış oldum. Hemen sıradakine giriş yaptım. 5 zincirden oluşan sık iğne ile ve 3 zincir 2 kez doladım. Giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım.
Ve bu dördüncü. Tekrardan 3 zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Sıradakine giriş yaptım. İkincisini de yapmış oldum arkadaşlar. Tümüne işlem aynı ve üçüncüyü yapıyorum şu anda. Ve bu dördüncü. 4 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra yine sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 3 zincir ve 2 kez doladım. İşlem aynı. Yine 4 tane üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ve son yuvaya giriş yaptım. 7 tane zincir çekerek oluşturmuştum arkadaşlar. Yine önce 3 zincir, ardından 2 kez doladım ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Buraya da yine işlem aynı, 4 tane üçlü trabzan yapacağım. Ve bu dördüncü arkadaşlar. 4 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi 3 tane zincir çekerek tekrardan yuvaya giriş yapacağım. 1, 2 ve 3 zincir giriş yaptım yuvaya. Sık iğne ile kapattıktan sonra 2 tane zincir çekerek ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. Şunu da hemen tersten yakacağım. Şöyle gördüğünüz gibi motifini de yapmış oldum. Elimle düzelteceğim. Modelimiz şu anda üçsüz çünkü. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok da güzel duran bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Ve eleştirileriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım tüm videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar. Gördüğünüz gibi yine hoş ve güzel duran bir model oldu. Yaprağını farklı yaptım bu modelde arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.